Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz İddaa Kod Şikesi kanalına hoş geldiniz. Bugün, bugün ise arkadaşlar size ilk yarı bir buçuk üst nasıl bulacaksınız? Ee, kod şikesini paylaşacağım sizlerle. Ee, fazla paylaşım yapamıyorum arkadaşlar. Ee, WhatsApp yoğunluğu, e, kod şikesi videolar yoğunluğundan dolayı e, bayağı bir yoğunuz. O yüzden YouTube'da e, iki günde bir, üç günde bir paylaşmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar e, bugünkü maçlarımdan göstereceğim. Bu değil arkadaşlar. Fulham maçımız da vardı, mevcuttu. İlk önce şikemizi anlatalım arkadaşlar. Şikeden sonra e, size biraz bilgi vereceğim. Aklına yatan, güvenen insanlar, paraya ihtiyacı olan insanlar kazanmak isterse bizimle iletişime geçebilir arkadaşlar. Herkesin kendi kararı. Kendiniz de iddia oynayabilirsiniz. O da kendi kararınız. Şimdi arkadaşlar ilk yarı e, bahislerine geliyorsunuz. Yapmanız gereken olay şu. E, ilk yarı arkadaşlar sıfır beş üst ile birinci yarı iki buçuk üst kodunun sonu ikisi de aynı olacak. Mesela burada biri otuz bir, diğeri doksan bir. Sonu aynı arkadaşlar. Yani ikisi de bir bir. Buraya kadar tamam. Bir sonraki kuralımız ise arkadaşlar. Şimdi böyle buldunuz, hemen e, atlayıp e, gitmeyin. Şu şekilde olacak. E, bunun oranı da var. Oranı da size söyleyeceğim. E, her şey bazen kodlarla değil, e, oranlarla e, kodların çok bağlantısı var. Onu da anlatmak isterim. Şimdi arkadaşlar birinci yarı sıfır beş üst ile birinci yarı iki buçuk üst kodunun sonu aynı olduğu sürece ikisi de aynı arkadaşlar. Aynı son rakamı buldunuz. Birinci yarı bir buçuk üstün oranı ise arkadaşlar iki ve altı olacak. iki dahil altı olduğu sürece ilk yarı bir buçuk üstü rahatlıkla oynayabilirsiniz. Eğer iki ve üzeri ise arkadaşlar, iki ve iki elli oran arası ise ilk yarı bir gol alabilirsiniz. Eğer iki ellinin üstünde ise e, gol olmayabilir. Maç direkt sıfır sıfır bitebilir. Oranlara dikkat edin. E, oranlar değişiyor tabi. E, o konuda şu, şu şekilde arkadaşlar. Oranı sadece bir kere görmeniz yeterli. Mesela burada gördüğünüz e, oran bir doksan beşti. E, iki on olmuş. Yani iki golde yine bahis alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da daha garanti olarak tek gol alabilirsiniz. Olayımız bu kadar basit. Birinci yarı sıfır beş üstle birinci yarı iki buçuk üstün e, son koddaki rakamlar aynı olacak. Ve birinci yarı bir buçuk üstün oranı iki dahil altı olduğu sürece arkadaşlar ilk yarı iki gol oynayın.
Yani gönül rahatlığıyla bahis alabilirsiniz. Diğer konu ise arkadaşlar e, şu şekilde ücretli kod şikeleri veriyoruz. Eğitim videoları e, videolarda anlatıyoruz. Kendiniz bu şekilde bulabiliyorsunuz. Zaten e, herkes istediği şikeyi alabiliyor. Bayağı bir kişi aldı. E, alanlar da kazanıyor. E, onlar da yavaş yavaş e, paylaşmaya başlayacağım. WhatsApp üzerinden gösterimlerini yapacağım arkadaşlar. Kazanan arkadaşları e, kendi buldukları kuponları, skorları, e, skor kod şikesi alıp e, skor bulan arkadaşları. E, yarın içinde var zaten arkadaşlar. E, bir adet üç üç skor skor var e, maç olarak. Ayrıca arkadaşlar yarın için kırk oranlı bir e, basit bir kuponum var. Fiyatı iki yüz T L'dir. kırk oran az olduğu için e, kırk ve üzeri de kırk oran diyelim. Fiyatı iki yüz T L'dir. E, almak isteyen arkadaşlar alabilir. E, diğer paketler belli zaten. Maç sonu sıfır e, skoru dahil arkadaşlar. E, bu kod paketi toplam beş yüz T L'dir. İçinde karşılıklı gol var. E, skor bir bir, e, maç sonu sıfır. birden bir ya da ikiden iki. Bu toplam e, üç şike diyoruz biz buna. Maç sonu sıfır, karşılıklı gol var ve birden bir ya da ikiden iki. E, maç sonu sıfırın yanında arkadaşlar e, maç sonu skorunu da veriyoruz. Yani zaten o maçların hepsi bir bir bitiyor. Aynı e, burada olduğu gibi bugün bir tane vardı arkadaşlar. E, birden sıfır olarak ve bir bir e, kesin yatmayacak bir şekilde. Bu çünkü zaten bültende çok açılan bir şey değil. E, yarın içinde var işlerinde. Yine üç dört adet var. E, bir bir sıfır bitecek. WhatsApp grubunda olan arkadaşlar zaten onlarla paylaşacağız. Ücretli kuponumuz yarın iki yüz T L'dir arkadaşlar. E, kırk orandır. Diğer kod şikeleri de paketlerde içinde belirttiğimiz ürünler var. Zaten çok kişi aldı. Bunları da yavaş yavaş sizle WhatsApp üzerinden paylaşacağım. Canlı canlı olarak paylaşacağım. Arkadaşlar bizden video alıp, yani şike alıp kendi yapıp kazandıkları kuponları bizimle paylaşıyorlar. Biz de onları sizinle, sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir arkadaşlar. Diğer türlü arkadaşlar tek istediğiniz şikeyi de alabilirsiniz. Örnek iki buçuk üst şikesi sadece ya da sadece karşılıklı gol var şikesi. İstediğiniz bahsin istediğiniz şikesini alabilirsiniz. Hepsini mevcuttur. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri açtığınız takdirde anında videolardan haberdar olursunuz. Yarın bülten güzel arkadaşlar. Ee, biz zaten maçları seçmiştik. Toplam on dokuz tane maça bahis yapacağız. E, hepsi seçili. E, video çekeceğim diye şu an buradan kaldırdım. Maçlar e, belli olmasın diye.
Toplam yarın on sekiz on dokuz tane e, maçımıza bahis yapacağız arkadaşlar. Hepsi güzel. E, oranları da güzel. Zaten ücretli kuponumuz e, oran az olduğu için, kırk oran ve üzeri olduğu için e, yarınki kuponum iki yüz T L'dir arkadaşlar. Alan herkese hayırlı harcamalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize bol ve bereketli kazançlar arkadaşlar.